İnsan da Allah için yaşar. Yani her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Şimdi dedik ya, çevirdiler. Her şey para için. Paran varsa adamsın diyorlar değil mi? La ilahe illallah. Öyle. La ilahe illallah. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa hepsi onundur. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Onun izni olmadan kim kime şefaat edebilir ki? Bakınız. Adam namaz kılmıyor. Ben iyi biliyorum. Adam namaz kılmıyor. Namaz kılıyor daha önce, ondan sonra terk etti. Bıraktı. Dedim niye kılmıyorsun? Bir tarikata mensuptu. Dedi ki benim şeyhim zaten cennete girecek. Bana şefaat edecek. Ya Allah diyor ki burada men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Yüce Allah'ın izni olmadan kim kime şefaat edebilir ki? Hele bırak şu şeyhin paçasını kurtarsın bakalım, cennete girsin. Ondan sonra seni düşünsün. Ya Resul bile kızına, kızım Fatıma, babanın peygamberliğine güvenme. Allah bana izin vermezse sana şefaat edemem kızım diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz ya. Kim kime şefaat edecek? Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah'ın izni olmadan kimse kimseye şefaat etmeyecek orada. Şeyhi cennete gönderiyor. Hele dur hele bir girsin kendi bakalım. Namaz kılıyordu ne güzel. En son bıraktı. Sorduk, işte böyle cevap verdi. Bu ne ya? Vallahi bu cehalet, cehalet, gaflet, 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 gaflet. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Yapacakları ve yapmayacakları olan şeyleri bilir Allah Tebareke ve Teala. Yani önceden ve sonradan ne yapacağını Allah bilir. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Mesela daha kalbime geçiremediğim olan şeyleri daha kalbime geçmeden Allah bunu biliyor. La ilahe illallah. La ilahe illallah. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا